Bir destek veya direncin gücü neyle ölçülür? Bir destek veya direncin gücü iki şeyle ölçülür arkadaşlar. Birincisi kaç sefer test edildiğine bakarsınız. İkincisi ne kadar uzun süre içinde bu test yapılmış ona bakarsınız. Eğer iki noktadan bir desteğe veya dirence fiyatın teması varsa bu çok zayıf bir destek veya dirençtir. Ama beş altı noktadan ve uzun sürede on yılda mesela beş altı sefer deyip hep geri dönülmüş, sonunda kırılmış olabilir. Böyle bir eğer elimizde destek direnç varsa bunlar daha güçlü destek ve dirençlerdir. Güçlü destek ve dirençlerin hemen kırılması beklenmez. Zayıf ve destek dirençlerin ilk denemede olmazsa bile ikinci denemede mutlaka kırılırlar.